Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle X R P hakkında konuşacağız. X R P ile ilgili önemli haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. İlerleyen saatlerde bizleri neler bekliyor? Bunlara dair yorumlarda bulunmaya çalışacağız. Dilerseniz ilk olarak X R P'deki genel tablodan başlayalım. Son yirmi dört saat içerisinde X R P'de yüzde iki nokta doksan dokuzluk bir düşüş görüyoruz fiyatta ve Bitcoin'e baktığımızda Bitcoin'de de yüzde dört nokta kırk üçlük ne yazık ki çok sert bir çekilme görüyoruz. Tabii bu düşüş altcoin'lerin pek çoğunu olumsuz bir şekilde etkiledi. Bazı altcoin'lerde yüzde on, yüzde on beşlere varan çekilmeler gördük ki gerçekten çok keskin bir düşüş yaşandığını söyleyebiliriz. Özellikle gece kapanışla birlikte bu düşüşün daha da fazla arttığını söyleyebiliriz. Şöyle görebileceğiniz üzere gece kapanışı ortalama altmış dokuz bin yedi yüz altmış dokuz bin sekiz yüz seviyelerinde yaptı ve yetmiş bin doların üzerinde, e, muhtemel bir kapanış olmadığı için burada piyasanın olumsuz bir tepki verdiğini açıkçası düşünüyorum. E, kapanış yetmiş bin üzerinde olmadığı için sert bir şekilde satış dalgası geldi ve görebileceğiniz üzere hızlı bir şekilde altmış altı bin beş yüzlere, altmış altı bin dört yüzlere kadar düşüşler gördük. E, tabii geçtiğimiz saatler itibariyle bu çekilme daha da keskinleşti ve altmış altı bin seviyelerine, hatta altmış sekiz bin, e, seviyelerine kadar, altmış beş bin sekiz yüz seviyelerine kadar çekilmeler gördük. Burada pek çok altcoin'in ne yazık ki çok olumsuz tablolara büründüğünü söyleyebiliriz. Tabii X R P burada bir tık daha güçlü durmuş gibi gözüküyor. Özellikle gece saatlerinde bir hareketlilik vardı X R P'de. altmış bir altmış iki sent seviyelerine kadar yükselişler geldi. Fakat sonrasında Bitcoin'deki düşüşle birlikte X R P'nin de bu düşüşe ayak uydurduğunu görüyoruz. Şimdi X R P ile ilgili haberlerimize geçecek olursak ilk olarak coinfinance nokta com'un haberinden başlayalım. X R P için yüz dolar gerçekten mümkün mü? İşte yeni analizlerin detaylı incelemesi denmiş. X R P devam eden boğa piyasasının ortasında öne çıkmaya devam etse de bu beklenilen nedenlerle olmadı. Bitcoin bu yıl yüzde altmış beş ve Ethereum yüzde elli üç arttığı bir dönemde varlık yalnızca yüzde bir nokta yirmi sekiz artış kaydetti. Bu da oldukça kötü bir performans olarak yorumlanıyor. Bu düşük büyüme oranı hem deneyimli yatırımcılar hem de yeni giriş yapanlar arasında endişe yaratıyor. Ancak bazı piyasa analistleri X R P'nin iki bin on yedideki boğa koşusunun başlangıç aşamasında da benzer düşük performans sergilediğini ve sonunda tüm piyasadan daha iyi bir performans sergilediğini belirtiyorlar. Bu nedenle yakın zamanda altcoin için fiyat artışı beklentileri yükseliyor. Bu beklentiler artarken X R P bir dolarlık ve tüm zamanların en yüksek seviyesi olan üç virgül otuz bir doları aşma ihtimali tartışmalara neden oluyor. Ancak son olarak Unfungible Strateji Başkanı ve D E P İş Geliştirme Direktörü Andre Forte oldukça cesur bir fiyat hedefine dikkat çekti. X R P fiyatının yüz doları aşması için öngörülen zaman çizelgesi.
Forte yakın bir zaman önce kripto piyasasının on üç yıl sonra yani iki bin otuz yedide nerede olabileceğine dair tahminlerini sundu. Bu tahminler arasında altcoin'in yüz dolarlık bir fiyat noktasına ulaşacağı yer alıyor. Bu X R P'nin mevcut değerinden yüzde on beş bin dokuz yüz elli birlik bir artışı ifade ediyor denmiş. Geçtiğimiz Kasım ayında yirmi dört H R S Kripto Medya Kuruluşu'nun sunucusu X R P'nin yüz dolar seviyesine ulaşacağı tahmininde bulunmuştu. Bu tahminde Bitcoin'in sahip olduğu düşük ücretler, minimum çevresel etki ve daha hızlı işlemler gibi avantajlara rağmen altcoin'in daha yüksek seviyelere yükselebileceği vurgulanmıştı. Ayrıca Haziran iki bin yirmi ikide eski Ripple direktörü olan Matt Hamilton, X R P'nin gelecekte yüz dolar seviyesine ulaşmaması için herhangi bir neden görmediğini belirtmişti. Benzer şekilde geçtiğimiz Ekim ayında eski bir Ethereum danışmanı olan Steven Nerayoff, X R P'nin yüz dolarlık fiyatına ulaşma potansiyeline sahip olduğunu doğrulamıştı. Ancak bu tahminlerin çoğu Forte'nin öngörülen iki bin otuz yedi gibi uzun vadeli zaman çizelgelerini içermiyordu. Forte, X R P tahmininin yanı sıra iki bin otuz yedide gerçekleşeceğine inandığı diğer öngörülerini de dile getirdi. Ona göre Bitcoin yüzde bin üç yüz yirminin üzerinde bir artışla bir milyon dolara yükselecek ve Ethereum mevcut fiyatından yüzde dört yüz yetmiş birlik bir artışla yirmi bin dolardan işlem görecek. Ancak Changelly'deki analistlere göre X R P'nin iki bin kırkta maksimum fiyat olarak yalnızca yüz dolara ulaşması bekleniyor. Diğer bir kaynak olan Telegon ise X R P'nin iki bin elliye kadar dahi yüz doları göremeyeceğini tahmin ediyor. Burada neyi çıkarabiliriz? Burada farklı analistlerin, farklı insanların farklı tahminleri olduğunu görüyoruz. Kripto piyasasındayız. Herhangi bir en ufak olay bile, en ufak bir haber bile bu coinlerin, e, değerini değiştirebiliyor. Bu nedenle zaten, e, bu tahminlerde farklılık gösterilebiliyor. Şimdi bir diğer habere geçecek olursak yine coinfinance nokta com'un haberi. Burada da Tyler Eric, e, bir tahminde bulunmuş. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ripple'ın bir dolarlık fiyatı geri alma çabası kripto piyasasının en çetin mücadelelerinden biri olarak öne çıkıyor. Ancak bu hedefe ulaşma çabaları piyasanın sıkı direnciyle ve piyasada yaşanan dalgalanmalarla sürekli olarak karşı karşıya kaldı. Kripto varlık son olarak Aralık iki bin yirmi birde bir doların üzerinde işlem görmüş ve o zamandan beri fiyatı düşüş eğilimi göstermiştir. İlk olarak Mart iki bin yirmi ikide X R P'nin sıfır virgül doksan bir yirmi bir dolara kadar yükselerek bir dolar seviyesini geri kazanma girişiminde bulundu. Ancak bu artış sıfır nokta doksan bir dolar civarındaki dirençle karşılaşarak hedefine ulaşamadı. Bir sonraki önemli adım Temmuz iki bin yirmi üçte geldi ve Ripple ile S E C arasındaki hukuki mücadelede bir kararın ardından X R P sıfır nokta doksan üç dolara kadar yükselerek yine bir doları aşma yolunda, e, bir kez daha çaba gösterdi denmiş. Ancak piyasa beklentileri karşılayamadı ve X R P genel piyasa trendlerine rağmen istenilen seviyeye ulaşamadı.
X R P'nin bir dolarlık direnci aşma çabaları piyasa dinamiklerinin yanı sıra yasal belirsizliklerin de etkisi altında devam etmektedir. S E C davası gibi önemli hukuki süreçler X R P'nin fiyatını etkileyen temel faktörler arasındadır. Ayrıca piyasanın genel seyri ve diğer kripto varlıklarının performansı da X R P'nin fiyat hareketlerini etkilemektedir denmiş. Bu zorlu süreçte piyasa analistleri ve uzmanlar X R P'nin geleceği hakkında çeşitli tahminlerde bulunmaktadır. Tyler Eric gibi bazı analistler X R P'nin kısa vadeli potansiyelini değerlendirerek önemli bir fiyat artışı öngörmektedir. Eric'in yakın zamandaki analizine göre X R P fiyatının önümüzdeki günlerde bir dolarlık fiyat bölgesine toparlaması beklenmektedir. Bu tahmin analistin dört saatlik grafikteki piyasa verilerine dayanmaktadır denmiş. Grafiğe bakıldığında X R P'nin belirli bir fiyat aralığında konsolidasyon gösterdiği ve bu süreçte belirli destek ve direnç seviyeleri etrafında hareket ettiği görülmektedir. Ancak X R P'nin şiddetle savunduğu sıfır elli beş dolarlık desteğe rağmen sıfır yetmiş dolarlık direnç seviyesini aşmakta zorlandığı ve bu nedenle belirli bir fiyat bandında işlem gördüğü gözlemlenmektedir. Tyler Eric'in analizi X R P'nin genişleyen bir kanal modelinde işlem gördüğünü ve bu kanalın üst trend çizgisini aşmaya hazırlandığını öne sürmektedir. Bu durumun gerçekleşmesi durumunda X R P'nin önümüzdeki dokuz gün içinde etkileyici bir fiyat artışı kaydetmesi beklenmektedir denmiş. Tyler, kripto para biriminin sonunda bir dolar seviyelerine yükseleceğini ve bunun analiz anındaki fiyatından yüzde altmış bir virgül otuz yedilik bir artışı temsil edeceğini öngörüyor. X R P'nin fiyatı o zamandan bu yana önemli bir değişikliğe tanık olmadı. Şu anda sıfır altmış iki elli altı dolar seviyesinden işlem görüyor denmiş. Şu anda biraz daha çekilmiş durumda. Son hareketlerin ortasında Ripple on bir Mart'ta sıfır yetmiş dört kırk dokuz dolardan düştüğünden beri simetrik bir üçgen içinde işlem görüyor. Token üçgenin tepesine yakın, üstünde veya altında bir kırılma yönünü etkileyebilir denmiş. Burada da bahsedildiği gibi aslında özellikle Ripple ve S E C arasındaki dava burada fiyatı önemli oranda etkiliyor. Çünkü geçen sene Temmuz ayında bir özet karar çıkmıştı ve bu özet kararla birlikte piyasada inanılmaz bir yükseliş gerçekleşmişti. sıfır doksan üç dolara kadar burada belirtildiği gibi yükselişler görmüştük. Sonrasında bir ufak çekilme geldi. Ardından tekrar yetmiş sentli seviyelere ulaşsa da bu seviyelerde kalıcılık sağlayamadı ve bulunduğumuz noktada artık bu noktalara kadar çekilmeler gördük. elli dokuz sent seviyelerine kadar düşüşler geldi. Şöyle altı aylık tabloya baktığımızda anlık X R P'nin bazı günlerde yetmiş bir sent seviyelerine, yetmiş sentli seviyelere kadar yükselmiş olduğunu gördük ama bu noktaların üzerinde bir türlü kalıcılık sağlayamadı ve sonrasında yavaş yavaş çekilmesini sürdürdü. Özellikle burada tabii geçtiğimiz günlerde Bitcoin'deki e, olumsuz tablonun X R P fiyatını olumsuz etkilediğini belirtebiliriz ve bununla birlikte tabii ki Ripple ve S E C arasındaki davada fiyatı baskılamaya devam ediyor. Ayrıca burada Ripple tarafının her ay işte e, belli oranda X R P'yi piyasaya sunması, dolaşıma sokması yine fiyatı baskılayan önemli unsurlardan bir tanesi. Bunların hepsini bir araya getirdiğimizde ne yazık ki fiyatın belli bir aralıkta sıkışmasına sebep olan olaylar diyebiliriz. Tabi burada özellikle Ripple ve S E C arasındaki dava yavaş yavaş sona eriyor. Burada davanın artık çözülmesine çok az bir süre kalmış gibi gözüküyor. Eğer temyiz kararları veya farklı olaylar gerçekleşmezse dava iki bin yirmi dördün ortalarına kadar, belki biraz daha sonrasında tamamlanacak gibi gözüküyor. Burada geçen senekine benzer bir karar çıkması durumunda, yani kısmi de olsa Ripple lehine bir karar çıkarsa geçen senekine benzer bir hareketlilik ve belki çok daha sert yükselişler görebileceğimize inanıyorum. Çünkü şu anda piyasa biraz daha kripto odaklı devam ediyor. Burada X R P'ye biraz daha fazla para akışı olabilir. Bu da X R P'nin fiyatını daha da fazla artırabilir. Ama tam tersi yönde bir karar çıkarsa burada da yine hem piyasaların hem de X R P'nin olumsuz bir şekilde etkilenme potansiyeli var. Bu nedenle o davayı da yakından takip ediyoruz bildiğiniz gibi. Ee, şu an için söyleyebileceklerimiz bunlar. Önemli haberleri, önemli tahminleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.